Musa aleyhisselama verilen vahiylere Kuranın hiçbiryerinde Tevrat adı verilmez. Hazreti Musa'ya verilen vahiylere Tevrat denmez. Tevrat bütün İsrail oğlu peygamberlerine verilen bütün ilahi mesajların bütününün adıdır Tevrat. Hazreti Musa'ya verilen o Tevrat'ın bir bölümüdür. Onun için bazen ona El-Kitap denilir, Hazreti Musa'ya verilene, bazen Es-Suhuf denilir. Suhuf, sahifeler denilir. Ama şunu kesinlikle bilin ki Hazreti Musa'ya verilen vahiylerin özel adı Tevrat değildir. Tevrat, İsrail oğullarının bütün peygamberleri aracılığıyla muhatap kılındığı bütün İsrail oğlu vahiylerine Tevrat denilir. Tabi bizde bir yanlış bilgi var. İşte dört büyük kitap vardır. Dört peygambere indirilmiştir. Bir, Tevrat Musa'ya ilgisi yok. Musa'ya verilene Tevrat denmez. Musa'ya verilen Tevrat'ın bir bölümüdür. Onun için Kuranın hiçbiryerinde Tevrat ismi Hazreti Musa'ya verilen vahiylerin özel adı olarak hiçbir yerde geçmez. İsrail oğullarına verilen vahiylerin genelinin toplamının adıdır Tevrat. Bunu söylemiş olalım.